Görsel programlama vize ödevi birinci sorunun çalıştırma aşamasındayım. Tasarım ve çalıştırma. Başlatalım. Evet, veriler giriyorum. Boy 1.80 diyelim. Kilo 80 diyelim. Bel çevresine 80 diyelim ve bu erkek olsun, hesaplayalım. Vücut kitle endeksini ve ideal kiloyu söylüyor. Bel ölçünüz ortalama 88'den ince dedi. Farklı değerler girerek deneyelim bir de. 200. Kilo ise 120 olsun. Bel çevresi 99. Yine erkek olsun. Kilo sınırındasınız, kilo verin dedi bu sefer de. Vücut kitle endeksi de 30 olarak çıktı. Bu sefer de kadın için deneyelim. Vücut kitle endeksi 40 küsuratlı bir şey çıktı. Risk sınırındasınız, kilo verin diyor. Bel ölçünüz ortalama 80'den kalın diye de söylüyor. Boyu değiştirip deneyelim bir de. Vücut kitle indeksiniz 32 nokta küsuratlı çıktı. Risk sınırındasınız, kilo verin diyor yine. Evet, bir kere daha erkekle deneyelim. Ne olsun? 1.90 yazalım. Kiloda 75 olsun. Bel çevresine 75 değil. 20 küsuratlı bir şey çıktı ve ideal kilo dedi. Evet. Video bu kadardı. Video bitti burada.